Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğimiz serilerden, benim de çok sevdiğim bir seriyi maksimum hız yarışmasıyla bugün karşınızdayım. Parkurumuzu zaten biliyorsunuz. Daha önce gelmiştik buraya ama gerçekten sevilen parkurlardan bir tanesi. Bugün 2022 model Jeep'lerle karşınızdayız. 2022 model ve Jeep tamamı çok güzel arabalar var. Mercedes'in G63 AMG modelini görüyorsunuz. Mükemmel duruyor. Hemen burada Range Rover var. Harika bir araba gerçekten, 2022 model. Çok güzel. Burada BMW'nin X3 M modeli var. Bu arabanın hızını çok merak ediyorum. Burada Lexus LX 600 var. Daha önce getirmemiştik. İlk kez geliyor LX 600. Hep 500'ü getirirdik. Burada Porsche Cayenne Turbo'yu görüyorsunuz artık bildiğiniz arabalardan. Volvo XC40, Hyundai Tucson ve çok güzel duruyor gerçekten. Ve burada ise Kia Sportage. Thor ne yapıyor öyle? Abi bu nasıl bir dans stili? <laughs> Allah'ım ya. Abi alemsin. Bugün gerçekten çok güzel arabalarımız var. 2022 model Jeep'lerle bugün maksimum hız yarışması yapacağız. İlk olarak Porsche Cayenne Turbo karşınızda. Örümcek kullanacak arkadaşlar. Umarım performansı iyi olur. İyi bir hız görürüz ve sizler de favori arabanızı bu arada belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım en hızlı araba hangisi olacak? Şu an için Porsche Cayenne başlangıç noktasına doğru ilerliyor ve maksimum hızını birazdan göreceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Maksimum hız başlıyor arkadaşlar. Şu an için buradan geçti. Hızlanacağız. Ve şimdi başlıyoruz. 80, 90, 100 dedik ve devam ediyor. 120 kilometreyi geçti. 130, 140, 150 dedi. 160 oldu. 170 kilometreye ulaştı şu an için. 180 oldu. Çok iyi gidiyor abi. 230 civarında çıkacak gibi duruyor, onu söyleyeyim size de. 200 kilometreye ulaştık. 210 kilometre. Devam ediyoruz tünel geçişi. 220 oldu. 230 demiştim abi, olacak gibi gözüküyor. Porsche Cayenne Turbo. 225, 26, 27, 28, 29, 28 be abi. 230 dedik abi. 2 kilometre daha basamadım be örümcek. 228 kilometre. Porsche Cayenne Turbo. Tabi Porsche Cayenne daha hızlısını yapabilirdi arkadaşlar ama 228 zaten hızlı bir şey yani, hızlı arkadaşlar, 228 ne demek yani, çok iyi bir hız. Bakalım rekorlar gelecek mi, yeni hızlar gelecek mi, göreceğiz. Ve şimdi Baldi ile devam ediyoruz. Baldi'nin arabası bugün BMW'nin X3 M modeli arkadaşlar. Bakın normal X3 değil bu araba. X3'ün M versiyonu, yani M5 gibi düşünün. Bu da X3M diye geçen çok hızlı bir arabası. Tabi bugünkü hızı ne olur? Onu bilmiyorum ama ben hızlı gideceğini düşünüyorum Baldi. Ya tabii ki ya. Vallahi çok hızlı. Ben M3'ün M3 var ya, M3. M3'ün Jeep versiyonu. Bakalım ne vallahi başladık ya. 90, 100, 100, 130, 140, bak kafam karıştı. Dur bakalım ne diyecektim. 200'e geliyoruz ya. Baldi sayıları unuttum Baldi. Bu araba nasıl gidiyor böyle? 250 bile oldu şimdi. 260, 270, 280, 290 oldu. 300 ne oluyor böyle? 310 kilometre. Abi X3 bu kadar gider mi? X3 M ama bakın M olduğunu unutmayın arkadaşlar. M3'ün Jeep versiyonu ve 336'yı gördüm. 336 kilometre. Mükemmel bir hız. Abi böyle bir şey yok. Bakın M3'ün Jeep versiyonu gibi düşünebilirsiniz. 336 kilometrelik hıza ulaştı. Yani Porsche Cayenne'den çok daha hızlı. 336. Bu hızı kim geçecek çok merak ediyorum arkadaşlar. BMW'ciler çok mutlu biliyorum ama hiç üzülmeyin diğerleri. Birazdan sizin de performanslarınızı göreceğiz. Ve şimdi isterseniz bir Volvo XC40'a bakalım. Volvo XC40 yine Volvo ailesinin 2022 model jiplerinden bir tanesi. Güzel duruyor ama bu arabaların hızı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Genelde Volvo'larda böyle yani 200'ü çok fazla göremiyorlar. Öyle bir durum var. Yani onlar yani ya üretiminden öyle ayarlanıyor. Gidemeyeceğinden değil. O şekilde sınırlar. 180, 190 herhalde o civarda bir sınırlama yapılıyor bilgisayar sistemde, beyninden arabaların. Ve bakalım bugün Volvo XC40 neler yapacak. 80, 90 ve 100 dedik mi demedik dedik şimdi. 110 oldu abi. 119, 120, 130, 140'ı geçtik. 150'ye doğru ilerliyor arabamız. 150 oldu. 160'ı geçtik. Şu an için 170 oldu. 180'i gördük. Abi dediğim gibi bakın 180 civar tıkanıyor bu arabalar. 183 gördüm en son. 183 gördüm ama şu an için düştü tabi hızı. 183 4 oldu. 184'ü gördüm, bir kere gördüm. Bir kere gördüm abi 184'ü. 185 gördüm. 186, 187, 188, 189, 197'yi gördüm. Abi kafam karıştı, rakamları karıştırdım. 197 kilometreyi gördük. Ama bu birinci olmak için yeterli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz Porsche Cayenne ve BMW X3M çok hızlıydı.
Yani X3'ün performansı gördünüz abi, 336 mıydı? O nasıl bir hız arkadaşlar? Yani 336'ya ulaşmak bugün çok zor olacak. BMW'ciler bugün bayağı bir şanslı olduğunu söylemeliyim. Çok hızlı gitti Baldi. Gerçekten iyiydi. Şimdi isterseniz Hyundai ailesinin en sevilen ve en çok satılan arabalarından bir tanesini izleyeceğiz. Hyundai Tucson karşınızda. 2022 model arkadaşlar. Recep abi bugün maksimum hız yarışmasında Hyundai Tucson'u kullanacak. Recep abi ne düşünüyorsun? Hızlı gider mi bu araba? Lan oğlum lan gerçekten çok hızlı gider ha, merak etme. Gerçekten çok güzel bir araba. Baksana ne kadar güzel gözüküyor la. Vallahi bugün 300 kilometreyi basarız bu arabayla. Recep abi abartma abi. 300 gitmez bu araba. 300 gitmez abi bu araba. Ama göreceğiz beraber arkadaşlar. Hyundai Tucson 2022 model bu mükemmel jipimiz. Bakalım bugün kaç kilometrelik hıza ulaşacak. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an için 140'ı gördük abi. 150'ye doğru gittik. 160 dedi şu an için. 170 kilometreyi gördük ve çok iyi gittiğini söylemeliyim. Gayet başarılı gidiyor. 180 oldu. Ama Tucson biraz basman lazım abi. 190'ı bile zor görecek gibi gözüküyor şu an için Hyundai Tucson ve Recep abi. 190'ı gör artık, gördük ama değmez, yetmez arkadaşlar birinci olmaya ve 190. Tabi yeterli değil arkadaşlar, yani yeterli değil, daha iyisi olması lazımdı. 190 kilometre bugün çok düşük kaldı arkadaşlar. Hyundai Tucson çok güzel bir Jeep biliyoruz ama yani yarıştığı arabalar çok güçlüydü. X3, Cayenne bunlar çok güçlü arabalar ama Recep abi de gene performansını bize gösterdi. 190 kilometre ile günün <laughs> biraz yavaşlar arasında kaldı. Ama 336 kilometrelik rekorumuz X3M hala liderliğini koruyor ve bugünün biraz daha X3M'i zorlayacak arabalarından bir tanesi Mercedes G63 AMG. Abi bu arabada iyi iş yapabilir, söylüyorum bakın size. Yani en azından BMW X3M'e yaklaşabilecek bir araba. Ama tabi geçer mi onu beraber göreceğiz arkadaşlar. Superman'i şu an için izliyoruz. Mercedes G63 AMG karşınızda. Başlayalım mı? Maksimum hız yarışması başlıyor. 70, 80, 90 ve 100'ü geçtik. 110, 120, 130, 140 oldu, 150 oldu, 160 oldu, 170 oldu, 180 oldu. Çok iyi gidiyor, 190. Abi dedim size bakın. Bu araba biraz zorlayabilir X3M'i dedim. 220'yi geçti. 230'u şu an için geçti. Hadi abi 300'e doğru git.
La yetmez arkadaşlar. Yok, yetmeyecek. 240 oldu ama daha iyisi olması lazımdı. Evet, yok yok yok. 250'de tıkanacak gibi gözüküyor ve 250 kilometre. Gene çok iyi aslında. Yani 180-190'dansa 250 bence gayet iyi. Yani baktığımız zaman BMW X3 M'den sonraki en hızlı araba G63 AMG oldu arkadaşlar. Durum mükemmel gidiyor. Yani performanslar çok iyi. 2022 model Jeep'lerimiz bugün gerçekten başarılı. Ama X3M hala birinci sırada. Tabi daha farklı arabalar izleyeceğiz birazdan. Belki X3'ü geçecek araba da olabilir. Belli olmaz. Siz favori arabanızı yazın. Bekliyorum. Hadi şimdi isterseniz yeni bir araç daha izleyelim. Karşımızda Kia Sportage var arkadaşlar. Kia ailesinin yeni çok güzel 2022 model jiplerinden bir tanesi Kia Sportage. Görüyorsunuz arabanın içini. Çok güzel gözüküyor. Ortada kocaman bir multimedya ekranımız vardı. Mükemmel bir araba. Tasarımı gayet iyi. Gerçekten güzel gözüküyor. Bakalım Kia Sportage bugün neler yapacak arkadaşlar. Rekor hala BMW'de. Hadi bakalım. Şu an için devam ediyoruz. Buradan geçişimiz yaptık. Hızlanalım mı? Ve başlıyoruz abi. 100 kilometreyi geçtik bile. 110, 120, 130, 140, 150, 160 oldu. 170 oldu. Şu an için mükemmel devam ediyor Kia Sportage. Umarım devamında da iyi bir performans izleriz arkadaşlar. Şöyle 270'leri falan görebilirsek en azından ikinci sıraya yerleşir Kia Sportage. Hadi bakalım like'ları gönderin. 205 olduk şu an için. 207, 208, 209 ve 210 kilometre. Çok iyi gidiyor mu? Fena değil arkadaşlar. 211. Daha iyisi olabilirdi. Ama 211 kilometre bir Jeep için yeterli arkadaşlar. Bunlarla çok hız yapılmaz. Hız arabası değil zaten. Ama 211 kilometreyi bugün Kia Sportage ile gördük. Gerçekten güzeldi. Ama birinci olmak için yeterli değil. Daha sonra sonuçlara bakacağız. Benim de artık sayılarla kafam karıştı. Hangisi birinci, hangisi ikinci, kafa gitti. Birazdan size söyleyeceğim arkadaşlar. Kia Sportage park etti. Gerçekten performanslar çok çok iyiydi diyebilirim sizlere. Tabi göreceğiz. Daha var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Range Rover, Land Rover var. Yine Range Rover ailesinin güzel arabalarından Land Rover mükemmel bir araba. 2022 model gene arkadaşlar. Güzel bir Jeep. Bakalım. Yani bugün bitirir mi, bitiremez mi bilmiyorum ama yani daha bitirir mi derken birinci olabilir mi? Ama ben şöyle düşünüyorum. En iyi hızlar arasında olacağına inanıyorum arkadaşlar. En azından ilk 3 sıralamaya girecektir. Range Rover, Land Rover şu an için bakalım performansı nasıl olacak?
Ve başlıyoruz abi. 70, 80, 90 ve 100 kilometreyi çok hızlı geçti. 140, 150 çok hızlı gitmiyor mu araba? Mükemmel. İçi de bayağı bir iyi bu arada. 190 oldu. 200 kilometreyi çok rahat bir şekilde geçti arkadaşlar. 210 oldu. 220 dedik şu an için. Bayağı bir iyi gidiyor bu arada. 250'yi görürse çok iyi olacak, söyleyeyim size. 226, 227, 228, 229, 230 oldu. Çok iyisin Range Rover. Range Rover bugün çok iyi gidiyor. 233 kilometre. Daha iyisi olabilirdi arkadaşlar. Ama 233, 33 ne ya? 233 kilometre bugün için gerçekten çok iyi, iyi bir hız arkadaşlar. Ama tabi birinci olmak için herhalde yeterli değildi. Sayıları unuttum. Birazdan birinciyi açıklayacağım. Sizler hala favori arabanızı seçmediyseniz seçmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bir arabamız daha kaldı bugün. Onu da izleyelim. Daha sonra karar vereceğiz. Şimdi Batman karşınızda. Batman bugün Lexus ailesinin en yeni arabası arkadaşlar. Daha önce hep LX 500'ü getirirdik biliyorsunuz. Takipçilerimiz bilecek. Bugün Lexus'un LX 600 modeli var. 2022 model. Zaten plakada da LX 600 diye yazıyor ama çok hızlı bir araba olduğunu unutmayın. Yani bugün bence böyle felaket bir hız gösterecek bize arkadaşlar. Göreceğiz. Lexusçular. Hadi bakalım, iyi izleyin. Sola dönüşümüz başladı. Şimdi Lexus LX 600 nasıl bir uçuştu öyle, 200 kilometre hıp hızlı yetişti. Bu ne abi böyle? Yok artık. Abi bu araba nasıl gidiyor böyle? 255 60 olduk. Bu nasıl bir araba böyle? Abi size dedim, çok yeni bir araba bu. 2022 model 290'lara yaklaştı mı? 86, 87, 90 olduk. 292'yi gördüm, 94'ü gördüm, 96'yı gördüm, 99, 300'ü gördüm gitti. Anlık gördüm kayboldu. 300 kilometre Lexus LX 600. Abi bu nasıl gitti böyle ya? İnanılmaz bir şey. Bakın bu kadar hızlı gideceğine bilmiyordum. Tamam, hızlı araba olduğunu biliyoruz ama o 300 kilometre ne abi? İnanılmaz bir hız. Mükemmel bir hız olduğunu zaten söylememe gerek yok. 300 kilometrelik hız ile günün en hızlı arabalarından bir tanesi olduğunu söylemeliyim. Mükemmel bir hız. Gerçekten çok iyiydi. Ama tabii birinci olmak için biraz daha hızlı olması lazımdı arkadaşlar. Birazcık daha hızlı olsaydı günün birincisi olacaktı. Ama arabalarımızı görüyorsunuz, çok güzel gözüküyorlar. Günün birincisini artık açıklayayım. Günün birincisi Baldi ve BMW X3M arkadaşlar. 336 kilometrelik bir hız ile bu güzel parkurda en yüksek hıza ulaşan arabamız BMW X3M.
Oldu. Baldi'ydi şoförümüz, mükemmel yarıştı ve tebrik ediyorum. İkinci ise Batman ve Lexus LX 600. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. 336 mükemmel ve aşırı hızlı bir hız. Gerçekten çok iyiydi. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.